Duyguların kökeni vardır. Bizim nöro-DNA danışmanlarımla yaptığım çalışma bu. Şu an yaşadığın duygu belki çocukluktan, belki anne karnından, belki atalardan geliyor. Ve duygular başladıkları yaşta takılı kalırlar. Ve sen o duyguyu dönüştürmedikçe o yaşa geri gidersin. Hepimiz aslında farkında olmadan küçük bir çocuğuz. Ya da atalarımızın duygularıyla yaşıyoruz. Bize ait olmayan duygularla yaşıyoruz. Onların bize ait olmadığını bilebilmen için çalışmayla o duygunun kaynağına gitmen lazım. İz sürme sanatı diyorum ben buna. Bir dedektif gibi eline bir büyüteç alıp duygunun kaynağına odaklandığında ve oraya doğru yolculuk yaptığında bunu bir uzmanla yapmak her zaman iyidir ki buna regresyon çalışmaları denir. İşte o kökendeki duyguyu dönüştürdüğünde, kökendeki çekirdek olayları dönüştürdüğünde ne olacak? Sen özgürleşeceksin. Yeni duygular yeni olayları çekecek. Yeni olaylar yeni durumları çekecek. Yeni insanları çekecek. Ve sen yeni bir senaryoya uyanacaksın. Bugüne kadar belki de uykudaydın, belki yarım uyandın. Böyle uykuyla uyanıklık arasındasın. Ama şimdi uyanma zamanı.